Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye Anadolu İnsani Yardımlaşma Hareketi hayır sahiplerimize selam olsun inşallah. Kıymetli Anadolu İnsani Yardımlaşma Hareketi Derneği hayır sahiplerimiz bugün Afrika'nın Çad ülkesinde Afrika Hayır Çeşmesi on nolu su kuyumuzun açılışını şimdi gerçekleştireceğiz. Sebep vesile olanlardan Rabbimiz razı ve hoşnut olsun. Rabbimiz hayırlarınızı kabul eylesin, mübarek eylesin. Şu an hissedarlarımızın isimlerini okuyacağım. Bismillah. Şevket Ülker, Davut Ülker, Gülizar Ülker, Nuray Ülker, Mustafa Maraz, Bünyamin Emir, Bünyamin Emir, Ümit Bilen ve ailesi Abdullah Terzi, Şenay Terzi, Ayşe Terzi, Mehmet Terzi, Ayşe Nur Özsoy, Emin Ağa, Muhammed Maraz, Sevda Çalı, Halil Taş, Halil Taş, Mehtap Tekmen, Mehtap Tekmen, Muhammed Güner, Yüksel Hikmet Koçak, Muhammed Zeki Balcı, Yusuf Öztürk, Muammer Akay, Muammer Akay, Muammer, Muammer Aksay, Muammer Aksay, Muammer Aksay, Faik Aksay, Merhum Hüseyin Şimşek, Merhum Hüseyin Şimşek, Merhum Hüseyin Şimşek, Merhum Hüseyin Şimşek, Nezen Gül Orak, Mustafa Doğru, merhum Fatma Cantürk, Ayhan Şenler, İsmihan Sağlık, Salih Sağlık, Müslüman Hayratı, Müslüman Hayratı, Mustafa Yavuz, Necmettin Koca, Kamil Uyanık, Kamil Uyanık, Kamil Uyanık, Kamil Uyanık, Ayşe Uyanık, Ayşe Uyanık, Ayşe Uyanık, Gülenaz Uyanık, Gülenaz Uyanık, Gülenaz Uyanık, Vakıf Halilgil, Vakıf Halilgil, Vakıf Halilgil, Vakıf Halilgil, Vakıf Halilgil, Vakıf Halilgil, Oya Özcan, Şaban Erdem, Şaban Erdem, Sema Erdem, Sema Erdem, Mehmet Tuğra Erdem, İkra Erdem, Nurullah Türkoğlu, Sevim Türkoğlu, merhum Faik Erdem, Kamar Erdem, Kadriye Erdem, Bedriye Erdem, merhum Ahmet Öncel, Ertan Günaydın, Belinay Ravza Günaydın, Yasemin Günaydın, Sebahat Günaydın, Mahmut Babacan, Emel Mustafa Hattur, Abdullah Akbaş, Abdullah Akbaş, Mehmet Nalcı, Ali Karagül, Berat Oğlak, Göktuğ Emirhan Güney, Göktuğ Emirhan Güney, Göktuğ Emirhan Güney, Göktuğ Emirhan Güney, Arzu Nehri, Cihat Nehri, Betül Çığıl ve ailesi, Caner Yunus Kalemci, Mehmet Ali Baki, Mehmet Ali Baki, Defne Baş, Defne Baş, Perişan Karaca, Nura Karaca, Sevda Çalı, Hulusi Aybak, Fatih Ertuğan ve ailesi, Cihat Şanverdi ve Mehmet Çalı isimden okuduğumuz kardeşlerimizden Rabbimiz razı ve hoşnut olsun inşallah Teala. Rabbimiz hayırlarınızı kabul eylesin, mübarek eylesin. İnşallah Teala bu vesileyle Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Kalbinizden geçen muradlarınızı ikram eylesin, ihsan eylesin. İsimlerini okumuş olduğumuz kardeşlerimizin arasına ahirete göç edenler için Rabbimiz rahmet eylesin. Kabirleri pürnur makamlar cennet olsun. Dereceleri âli olsun. Bu su kuyusunun sevabından Rabbim kendini haberdar eylesin. İnşallah Teala bu vesileyle kıyamet günü sevdikleriyle birlikte sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inden kana kana su içebilmeyi Rabbim nasip eylesin, ikram eylesin. Bu vesileyle ahirete göç eden kardeşlerimizi Rabbimiz bu su kuyusu hürmetine ve bu kardeşlerimin duaları hürmetine amel defterlerinin açık kalmasına sebep vesile olsun. İnşallah Teala diğer hayır sahiplerimizden de Rabbimiz razı olsun. Rabbimiz kendilerine, ailelerine, sevdiklerine, evlatlarına Sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler ikram eylesin. Rabbim kendilerini her türlü hatalardan, kazalardan, belalardan, hastalıklardan muhafaza eylesin. İnşallah Teala bu vesileyle Rabbimiz kendilerine hem bu dünyada hem ahirette bütün nimetlerini ikram etsin, bütün nimetlerini kavuştursun, bütün nimetleriyle kendilerini buluştursun. İnşallah Teala bu vesileyle hayatta olan kardeşlerimizi Rabbimiz sadaka ehli, cömert, salih ve saliha kullarını zümresi hak eylesin. Cennet ehli, yetimlere sahip çıkan, öksüzlere, yoksullara sahip çıkan, kıyamet günü başları nur gibi parlayan, etrafına güneş gibi ışık saçan kardeşlerimizin, Müslümanların ve bütün mümin ve müminelerin inşallah Teala zümresi ilhak eylesin, ihsan eylesin. Rabbim inşallah Teala bu vesileyle bu su kuyusunun açılması sebep vesile olan kardeşlerimizin Rabbimiz evlerinize huzur versin, saadet versin, bereket versin, rızkınızı geniş eylesin. Eğer sizlere gizli ve aşikar düşmanlık edenler var ise bu su kuyusu sizlere düşmanlarınızla aranızda set olsun, muhafaza olsun. İnşallah Teala her daim bu su kuyusu sizlere bu dünyada bütün kötülüklere, bütün şerlere, bütün musibetlere perde olsun. Bütün güzelliklere, bütün nimetlere, bütün bereketlere, bütün mucizelere yol olsun. Yoldaş olsun sizlere, set olsun, zırh olsun. Her daim Allah'ımızın muhafazası altında olmanıza sebep vesile olsun. Buralara yapmış olduğunuz harcamaları Rabbimiz yedi yüz kat, yedi bin kat ikram etsin, ihsan etsin. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. El-yevme nahtimu alâ afvâhihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum mâ kânû yeksibûn. İnşallah Teala kıyamet günü ellerimiz konuştuğu zaman, ayaklarımız şahitlik yaptığı zaman, ağızlarımız mühellin, ağız, ağızlarımız mühürlendiği zaman ahirete göç edenlerinize, sizlere, bizlere ve cümlemize bu su kuyusu kıyamet günü şahidiniz olsun, şahidimiz olsun. İnşallah Teala Allah yolunda harcama yaptığınız için Allah'ımızın yine Kur'an-ı Kerim'de malen bizlere bildirdiği gibi yedi başak bitiren, her başakta yüz tane bulunan tohum gibidir diyor Allah'ımız Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de. Allah yolunda harcayanların durumu bu vesileyle Rabbim de sizlere buralara harcamış olduğunuz her kuruşa yüz tane tohum gibi inşallah Teala rızkınızı genişleşsin, rızkınızı genişleştirsin, rızkınızı inşallah Teala daha fazla eylesin, ziyadeleştirsin. Rabbim sizlerden razı ve hoşnut olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem bir yetimin midesinden bir lokmanın Uhud Dağı kadar olduğunu bizlere bildiriyor. Rabbim sizlere bu hayrınız vesilesiyle Uhud Dağı kadar sevaplar, Uhud Dağı kadar mutluluklar, Uhud Dağı kadar rızıklar ikram eylesin, ihsan eylesin. Amin. Bismillah diyeyim şu anda suyumuzu önce bir Bismillah diyeyim ben içiyorum, bakıyorum. Eyvah Bismillah pompi. Maşallah, elhamdülillah suyumuz gayet berrak, kavi, kavi yakın, ma bize kadar. Kavi. Eyvah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Rabbim iki isimlerini okumuş olduğum bu kardeşlerimizden razı ve hoşnut olsun. Rabbimiz hayrınızı kabul eylesin, mübarek eylesin. İnşallah Teala bu vesileyle Rabbim sizlere en güzel, en mutlu, En sevinçli haberler almayı nasip eylesin. Rabbim sizleri ummadığınız yerlerden rızıklandırsın. Rabbim sizlere en güzel, en helal nafakaları nasip etsin, ikram etsin. Rabbim sizleri sevdiklerinizden ayırmasın. Ayaklarınızı sabit kılsın. Mutluluklar ikram etsin. Huzur versin, saadet versin. Rabbim sizlerden razı, hoşnut olsun. Şimdi kardeşlerimizin mutluluklarını, sevinçlerini, suyla buluşmalarını, suya kavuşmalarını birlikte izleyelim. Bismillah, etfal işrabu. İşrabu etfal, bismillah, işrabu, işrabu, işrabu. Maşallah, maşallah, tebarekallah. Rabbim sizlerden razı, hoşnut olsun. Kuyumuzu yeni boyadık yağmur yağdığı için. Bu, bu konuda bilginiz olsun. Rabbim sizlerden razı, hoşnut olsun. Bu kardeşlerimizin mutlulukları sizin olsun. Bu kardeşlerimizin ise sevinçleri sizlerin olsun. Rabbim sizlerden razı, hoşnut olsun. Rabbim sizleri inşallah Teala iki cihanda aziz eylesin. Sizler bu kardeşlerimi sevindirdiniz. Rabbim de sizleri sevindirsin. Sizler bu kardeşlerimizi mutlu ve bahtiyar ettiniz. Rabbim de sizleri mutlu ve bahtiyar ettiniz. Rabbim sizleri inşallah Teala hem bu dünyada hem ahirette himaye etsin. Haminiz olsun. Amin. Afrika'dan Çad'dan esselamu aleyküm.